Merhaba arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar. Ben Sadık Karakuş, Fen Bilimleri Öğretmeni. Bugün sizlere 2020 KPSS hazırlık süreciyle alakalı birkaç şey paylaşmak istedim. O yüzden bu videoyu çekiyorum. İnşallah faydası olur. Şimdi arkadaşlar öncelikle sizinle 2019 yılı itibariyle genel kültür, genel yetenek, eğitim bilimleri ve alan ortalamalarına bir bakalım. Standart sapmalarına bakalım. Neden bunlara bakıyoruz? Çünkü bunlar arkadaşlar size yol gösterecek ve sizin yapmanız gereken en az kaç net yapmanız gerekiyor? Her dersten kaç tane soru yapmanız gerekiyor? Size yol gösterecektir. Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar Türkçeden, pardon genel yetenekten 21, 44, 21 diyelim. Standart sapma 8,67, buna da 8 diyelim. Kabataslak. Genel kültüre baktığımız zaman 21, standart sapması 10 küsür. Eğitim bilimleri 33 ama standart sapması arkadaşlar 12. Şimdi genelde arkadaşlar gruplardan beni tanıyanlarınız vardır. Mesajlar atıyorlar, soruyorlar hocam kaç net yapmamız lazım, nasıl çalışmamız gerekiyor vesaire falan. Benim genelde kabataslak olarak herkese söylediğim şudur arkadaşlar. Belki yanlış olabilir, belki doğru olabilir. Ben kendi görüşüm ve kendi hani düşündüklerim ve hani baktığım zaman da işe yarıyor. Yani gördüğüm kadarıyla, incelediğim kadarıyla. Şimdi bu ikisini toplayacağız arkadaşlar. İkisini topladığımız zaman 21, 8 küsuratları almayacağım. 21, 8, 29, 30 olsun. 30. Buna baktığımız zaman 21, 10 da arkadaşlar 31 küsür yapıyor. 30 olsun bu da. Eğitim bilimlerine baktığımız zaman 33, 12 gençler ne yapacak arkadaşlar? Evet, 45. Şimdi karşımıza böyle 30, 30, 45 çıkıyor. Şimdi bunlar bizim ne işimize yarayacak arkadaşlar? Ben niye bunları gösterdim? Şimdi sizin atanmanız için bölümünüz ne olursa olsun, matematik olur, fen olur, Türkçe olur, edebiyat olur, hiç fark etmez arkadaşlar. Sizin atanmanız için yapmanız gereken en az 30 net, 30 net ve 45 net. Ne demek bu hocam? Yani arkadaşlar siz bunları yapmazsanız, genel yetenekten 30, genel kültürden 30, eğitim bilimlerinden 30, pardon 45 yapmasanız sizin atanma ihtimali, tabii alanı da katacağız. Alana da değineceğiz. Bunları Bunların altında net yaptığınız zaman arkadaşlar atanma ihtimali daha az oluyor maalesef. Şeyde bakalım. Şimdi ben burada alan olarak 4 tane branş aldım. Diğerleri de bulabilirsiniz arkadaşlar. Net, internette var zaten. Şimdi buna bakalım. Türkçenin biraz yüksek. Matematiğin 30. Fen bilimleri arkadaşlar 24, 37. Şimdi ben fen bilimleri üzerinden bakacağım. Kendim fenci olduğum için. Şimdi 24, 8 daha arkadaşlar topladığımız zaman 32 net yapıyor. Yani fenci bir arkadaşımın rahat bir şekilde atanabilmesi için alandan en az, en az minimum arkadaşlar 32 ve daha yukarısı. Yani 32 net tam kurtarmıyor arkadaşlar. Yanlış anlaşılma olmasın. 32'den yukarıya doğru bir sayı yapması lazım. 35, 37, 40, 50 bu ikisi beraber belirleyecek. Genel yetenekten de arkadaşımız ne yapması gerekiyor? Fenci arkadaşımızın en az 30. Genel kültürden en az 30 ve eğitim bilimlerinden 45. Hocam şimdi bundan 30 yaptı, bundan da 30 yaptı. Genel kültür, genel yetenek 30 yaptım. Eğitim bilimleri de 45 yaptım. Alanda 32 demiştik. Ona da 35 diyelim. Kesin atanıyor mu? Gene bu kesin değil arkadaşlar. Yani 2019 verilerine göre atanma ihtimali yüksek ama 2020'de bu sayılar değişebilir. Ama büyük ihtimalle aşağı yukarı aynı olur. Ben normalde bu netlere bakarak internet üzerinden hesaplama yaptım. Bakalım bir. Burada mesela herhangi bir KPSS hesaplama siteleri var arkadaşlar. Herhangi birisine siz de bakabilirsiniz. Ben bakın 30, 30, 45, 32 yazdım. Tabii ben doğruları net olarak hani şey yaptım. Yanlış falan uğraşmadım. Baktığımız zaman arkadaşlar KPSS 121 puanı 72 geliyor. Şimdi 72 tabii ki bir fenci için ne yapmıyor? Yetmiyor. Tabii bir de bu puan hesaplama siteleri bazıları 2 puan fazla, 2 puan az aşağı, 1 puan, 3 puan vesaire falan değişebiliyor. Şimdi bakın 32, 45, 30, 30 ne yaptı? Bizi kurtarmadı. Yani bu sitenin hesaplamasına göre biraz daha arttıralım. Yani özellikle bizim fende arkadaşlar önemli olan şurada geri gelelim. Alan ortalaması bizde çok düşük olduğu için diğer branşlara göre arkadaşlar nedir? Bizim alan çok önemli ve belirleyici. Genelde sayısal derslerde sözel derslere göre biraz daha ortalama düşük oluyor ama gene de sayısal dersler içerisinde en düşük olan yanlış hatırlamıyorsam bizimle lise matematik arkadaşlar.
Şimdi ben burada 32 girdim. Bunu biraz daha artıralım. Mesela 40 yapalım. Bakın biz 32 yaptığımızda ne kaçtı? 72 idi. Şimdi 40 yapalım. 40 yaptığımız zaman bakın ne oldu? 75 oldu. Yani burada net sayısı 8 artınca puan da kaç arttı? 3 puan arttı arkadaşlar. 75 yani şu anda ikinci atamada 75 arkadaşları kurtaracak. 2020'de ne olacağını bilemiyoruz. Daha garantili olsun istiyorsak bakın bunlar sabit. Bunları hiç oynamadık. Bunlar sabit. Sadece alan netleriyle oynadık. Şeye bakalım. 50 yaptığımız zaman bakın eşit 50 yaptığımız zaman bakın arkadaşlar kaç oldu puan? 79 küsür, yani 80'e yaklaştı. Bu da arkadaş şey yapar yani atama için şu anda bence yeterli bir puan. Biraz daha artırabiliriz. Yani artırılabilir. Onu siz de deneyebilirsiniz. Söylemeye çalıştığım şu arkadaşlar. Alan ortalaması düşük olan arkadaşların fen gibi, lise matematik gibi, kimya gibi vesaire falan alan çok çok önemli. Siz genel kültür, genel yetenek ve eğitimde ortalama artı standart sapma yaparsanız net olarak alanı da ortalama ve standart sapmadan ne kadar fazla yaparsanız puanınız ne yapacaktır? O kadar artacaktır. Şimdi ben kendim 2018 ve 2019'da ben KPSS'ye girdim. Mülakatlar hani belli olmamıştı sonuçlar. <clears throat> Pardon. Tabloya bir bakalım isterseniz inceleyelim. Ne kadar hani alanın özellikle fen için ne kadar önemli olduğunu. Bakın arkadaşlar 32'ye 12 yapmışım. 26'ya 26 yapmışım. Maşallah nasıl başarmışsam artık çok güzel netler. 26 yanlış maşallah. Eğitim bilimleri 59'a 21 yapmışım. Arkadaşlar daha sonra ben ne yapmışım? Alanda 38'e 5 yapmışım. Şimdi bakalım P birim P10'a bakalım. 71 bakın arkadaşlar. P10 71. Yani alan olmasaydı bizim atamamız için P10 kullanılır diyor. 71. Bir de P121'e bakalım. Alan puanı bakın arkadaşlar 89. Burada branş bazında arkadaşlar 28. olmuştum. Yanlış hatırlamıyorsam. Şimdi bakın gençler, pardon arkadaşlar 71'den 89'a kadar ne yaptı? Uçurdu beni. Ne uçurdu? Bakın alan netleri. Neden? Çünkü bizim 2018'de biliyorsunuz 50 soruluk sorular soruluyordu bize. 50 içerisinde 38 doğru yapmışım. 5 yanlış. Yani ortalama da bizim yanlış hatırlamıyorsam 15-16 civarı bir şeydi. Bakın 15, Ortalama 15. Ben ne yapmışım? Ortalamanın hani iki katı yaptığım için puanım da ne oldu? 71'den 89'a çıktı arkadaşlar. Yani fenci arkadaşlar, sayısalcı arkadaşlar lütfen alana biraz daha yüklenelim. Alan çok çok önemli. Sözelci arkadaşlarda da maalesef hani alan ortalamaları çok yüksek. Onların da ne yapması lazım? Bütün branşlarda yükselmesi gerekiyor. Yani bütün derslerde iyi yapması gerekiyor. Diğer 2019'da bakın 75 soru sorulmuştu. Onu sınava da girdim ben. Ona bakalım. Bakın gene 30. 12 yanlış. Bakın gene 34'e 24. Yani arkadaşlar buradaki netlerim benim genel kültür, genel yetenek, eğitim hemen hemen yani çok fazla bir değişiklik yok. Bir eğitimde düşme var. Alana bakıyoruz. 54'e 16 yapmışım. Yine arkadaşlar ne yaptım? 50. Şimdi bakın bizim şeyde kaçtı? Şuraya gelelim. Bizim 24 topla 32 idi. Ben katladığım için arkadaşlar yani ikisinin toplamından 35 32'den hani uzaklaştıkça benim puanım gene arttı. Bakın 72'den kaça gitti? 82. Burada da sıralamalar hani direkt verildi 2019'da. Ne oldu arkadaşlar? Bakın 72'den 82'ye yani gene 10 puanlık bir fark var. O yüzden bakın bu tablo arkadaşlar 2 sene üst üste, yani ben bu tabloyu yaşadım. Siz de alana odaklanın. Alana daha iyi çalışın. İnşallah benden daha güzel, daha iyi netler yaparsınız. Daha güzel yerlere gidersiniz. Hocam ben alanı yapamıyorum. Ne yapacağım diyenleriniz olabilir. Özellikle bizim fenci arkadaşlar mesela fizikte vesaire falan çok zorlanıyor. O zaman arkadaşlar ne yapacağız? Şu tabloya geri döneceğiz. Biraz daha <clears throat> şu tabloya geri döneceğiz. Burada <clears throat> pardon. Burada ne yapacağız? Netleri daha da arttıracağız. Yani burada 30 ise genel yetenekte ortalamayla standart sapma 30 ise biz ne yapacağız? Ondan uzaklaşacağız. Yani mesela ne yapacağız? İşte 45 yapacağız. Yani bunda mesela gene 30 ise bunda ne yapacağız? Gene 45 yapacağız. Bunda mesela 45 ise ne yapacağız arkadaşlar? 60 yapacağız. Ki hani alanı yapamıyorsak buradan bu ortalamalardan ve standart sapmaların toplamından ne kadar uzaklaşırsak o kadar puanımız daha fazla gelecektir arkadaşlar. Tabii hepimiz Zor bir süreçten geçiyoruz. Hani dünya olarak, ülke olarak maalesef. İnşallah hayırlısıyla bu süreçte geçecektir arkadaşlar. KPSS bu süreçte evde çalışmak gerçekten çok zordur. Sizi çok iyi anlıyorum. Ama yapacak bir şey yok. İnşallah umudunuzu kaybetmeden çalışmaya devam edelim. Ve inşallah güzel netler yapalım. Ve güzel bir puan alarak istediğimiz yere arkadaşlar atanırsınız hepiniz inşallah. Bir sorunuz olursa kafanıza takılan arkadaşlar, özellikle fenci arkadaşlar, fenci olduğum için diğer branşlar yanlış anlamasın. Hani fen konusunda biraz daha yardımcı olabilirim. Yorum olarak yazarsanız inşallah müsait olduğumda dönerim sizlere. Arkadaşlar, herkese iyi çalışmalar diliyorum. Herkese başarılar diliyorum. Gönlünüzce olsun. İnşallah hayırlı günler. Kolay gelsin.